Mecnun Leyla'sını arar, Aslı saçlarını tarar. Mecnun Leyla'sını arar, Aslı saçlarını tarar. Beni bir titreme sarar, bu diyarda, bu diyarda. Beni bir titreme sarar, bu diyarda, bu diyarda. Bu diyara, bu diyara, canım feda bu diyara. Bu diyara, bu diyara, canım kurban bu diyara. Bu diyara, bu diyara, canım feda bu diyara. Bu diyara, bu diyara, canım kurban bu diyara. Sevda yakar saza gelir, kuzu meler söze gelir. Sevda yakar saza gelir, kuzu meler söze gelir. Dağlar bile dize gelir, bu diyarda, bu diyarda. Dağlar bile dize gelir, bu diyarda, bu diyarda. Bu diyara, bu diyara, Canım feda bu diyara. Bu diyara, bu diyara, canım kurban bu diyara. Bu diyara, bu diyara, canım feda bu diyara. Bu diyara, bu diyara, canım kurban bu diyara.
Vatan hainlerine korku salan, zalimlere baş kaldıran, kimsesizlerin kimsesi, memleketimizin yiğit evladı, Kırıkkale'mizin ve Sulak Yurt'un gururu, mecliste yiğit bir bozkurt, Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Disiplin Kurulu Başkanımız Sayın Halil Öztürk'ü davet ediyorum.
Maşallah. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun ablalarım. Çok sağ olun. Allah varlığınızı daim etsin. İsmail Bildik Başkanımı, bildiğiniz insanı yeniden belediye başkanı seçecek misiniz? Var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Tamam. Siz varsanız otuz bir Mart'ta Üç Hilale İsmail Başkan'la beraber yol yürümeye, ben de bundan sonraki dört buçuk yıllık siyaset hayatımda, dört buçuk yıllık milletvekili döneminde yine İsmail Bildik Başkanım'la Kırıkkale'de, Sulaklı'da hizmet etmeye bundan sonraki süreçte de varmaya devam edeceğim. Biz bundan sonraki süreçte de bütün hemşerilerimize canı gönülden sahip çıkacağız. Üç Hilale yeniden İsmail Bildik Başkanım'la beraber belediyenin burçlarına dikeceğiz. Tamam mı? Var mıyız? Çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Canım feda bu diyara. Bu diyara, bu diyara, canım kurban bu diyara.